Spoiler var. Pucci mucci var bunda. Videoyu sonra izleyeceğim kendim. E, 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 e. Kızgın minibüsçüler çok komik. Ben size şu anlattım mı ya? Kızgın minibüsçü değil de.
Abi seni çok seviyorum, sen de beni seviyor mu?
Ulan ananas kafa. Seviyorum. Adından ötürü. Ben bir tane yetmiş yaşında dayının kaşını patlatmıştım yanlışlıkla dolmuşta. Kaza olmuştu. Böyle deyince çok korkunç. Hikayeyi böyle açıyorum ki böyle bir şok et, efekt yapsın. Öyle bir şey değil. Öyle bir durum değil. Abi böyle ee, oturmaya çalışıyorum bir yere. Dayı önümde duruyor. Gerildim, şöyle bir çaktım kaşına. Oturdu o zaman işte. Dedim oturabilirsin dayı. Hayır öyle değil. Ben en arkadayım. Bu, dol bu dolmuşları niye öyle yapmışlar bilmiyorum. Böyle dolmuşun arka koltuğu dörtlü oluyor. İkili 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 gidiyor. Hani arka koltukta böyle hole bakıyorsun dolmuşta. Biliyorsunuz dolmuş hol. Dolmuşun önüne kadar görüyorsun ya, arkanın cam kenarındasın yer. Kaza yaptı dolmuş, tamam mı? Dayı da gitmiş. Öndeki koltuk var ya, ikinci koltuk. Onun arkasına bazı dolmuşlarda oturulabiliyor. Biliyorsunuz değil mi? Hani koltuk çıkıyor şöyle. Çok küçük bir koltuk çıkıyor. Sırtını ikinci koltuğa veriyorsun, oturuyorsun orada böyle. Tutunacak falan bir yerde yok. Ha. Dayıyla yani kısacası şöyle karşılıklıyız. Bir dolmuş uzunluğu e, mesafe var aramızda. dört metre falan yani. Dolmuşun bir ucundan bir ucuna kısacası. Abi bir, bir kaza bir kaza oldu. Dolmuş mu çarptı, dolmuşa mı çarptı hatırlamıyorum ama galiba dolmuş çarptı ışıklardan geçerken lak. Bir uçtum ama gerçekten hayatımda böyle bir uçma yaşamadım ben yani. Bildiğim böyle Süpermen gibi. Gerçekten bir uçtan bir uca. Dayının kafaya bir geçirdim. Ona yere düştüm falan tabii. Dayı da hiç ses yapmıyor. Hiç yani sıfır. Sıfır ses. Hiç ses yapmıyor. Dünyanın en sessiz dayısı. Yani bana da kızmadı, bir şey de demedi. Acaba bir hastalığı falan mı? Oğlum Alzheimer mıydı? Dementia'sı falan var acaba? Unuttu mu? Bilmiyorum artık.
Kean'ın diyor ki dayı sizlere ömür.
Dayı kaşı patladı dayının. Ben kaldırdım kendimi. Kimse bana yardıma gelmedi. Çok kırıldım orada.
Bu kanal harika üf.
Kimse bana yardıma gelmedi orada. Herkes dayıya gitti. Ankara'da evet. Dayının şöyle suratı kan. <laughs> Biraz şok olmuştur galiba. Böyle. Ne zaman oldu? iki bin on üç falan o zaman herhalde ya. iki bin on iki falan hatta. iki bin on üç iki bin on iki o civarlar. Çok olmuş lan. Yok ölmedi. Ölmediğine eminim. Ölmediğine. Ölmemiştir oğlum ya. Evet. İyi. Teşekkür ederim orada. Hoş geldin.